Şunlar tohum mu olacak?
Hı?
Şunlar tohum mu olacak? Selam abla, ne yapıyorsun diyor Eren.
Hı?
Eren.
Normal mı?
Ne şey ya?
Geldi mi?
Hı hı.
Eren hoş geldin Eren. İyilik ablam bahçe suluyorum. Sen ne yapıyorsun Eren?
Hazal selam diyor. Hoş bulduk diyor Eren.
Hazal hoş geldin. Hazal ne yaptın? Nasılsın görüşmeyeli? Bayağıdır yayın açmıyorum. Ne yaptınız? Nasılsınız? Like atın arkadaşlar. Beğeni yapın.
Hoş bulduk diyor Hazal.
Hazal beğeni yap. Eren beğeni yap. Hadi bir beğeni yapın da şeyimiz çoğalsın. Keşfete düşsün yayınımız.
Abla yeni Magnum double hıyar çıkmış. Eren ne diyorsun? İyiyim abla, sen nasılsın diyor Hazal.
Ben de iyiyim ablam. Ne yapalım işte uğraşıp duruyoruz Hazal.
King geldi. Selamünaleyküm diyor.
King hoş geldin King. Aleykümselam King.
Daha beğenin bir de. 3 kişi var.
Beğeni yapmıyorsunuz ama arkadaşlar. Ablasını özleyen hiç olmamış. Bak 2 aydır yayın açmıyordum.
Hazal.
Hiç özlememişsiniz beni. Beğeni bile yapmıyorsunuz.
Hazal beğendi. 3 oldu. Beğeni. Şaka şaka yazmış.
Efendim Arda. Efendim. Yok yok. Dursun.
Bir beğeni de benden diyor King.
Teşekkürler King. Ellerine sağlık ablacığım.
5 kişi oldu.
Yeni gelenler beğeni yapalım lütfen arkadaşlar.
Ben de beğendim diyor Eren.
Tamam Eren'cim, eline sağlık. Tamam. Tamam oğlum. Evet.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçti bayramınız?
Bir dakikaya geliyorum diyor Eren.
Eren, Hazal nasıl geçti bayramınız? King. Burak'tı değil mi King?
Bilmiyorum ki herhalde.
Burak tabii ki. Burak ne yaptın? Nasıl geçti bayramın?
Selam, adım Yusuf diyor birisi.
Yusuf hoş geldin Yusuf. Yusuf'u biliyorum.
Şimdi orası mis gibi toprak kokuyordur diyor King.
Evet King, Burak. Mis gibi. Bahçeyi çok seviyorum Burak ben. Bahçede oyalanmayı, sulamayı, ekmeği, dikmeyi çok seviyorum Burak.
Hiç beğenmişe benzemiyor ama neyse diyor. Neyi Hazal?
Hazal ney?
Yaşın kaç diyor Yusuf. Kolay gelsin diyor.
Sağ olasın Yusuf. Benim yaşımı mı soruyor Yusuf?
Geldim abla, bayram güzel geçmedi diyor Eren. Eren.
Evet, evet.
Ben 18 diyor Yusuf. 6 kişi oldu. Beğeni 3.
Arkadaşlar beğeni yapalım. 6 kişiyiz. Neden beğeni yapmıyorsunuz arkadaşlar? 3 bir beğeni yapalım arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni o kadar yayınımız keşfete düşer. Daha çok kişi oluruz. O zaman ben de yayını kapatmam. Sizinle sohbet ederim. Beğeni yapalım.
Bunlar ot mu ne? Hı?
Hı?
Ot mu ne? Bayram zıkkım gibi geçti.
Eren neden öyle söylüyorsun Eren?
Abone oldum, like attım abla. Yusuf.
Teşekkür ederim Yusufcuğum. Ellerine sağlık ablasının bir tanesi.
Şey mi oldu?
Kürtlerin olsun bırak gitsin de.
Amcam öldü bir de babamın kardeşi diyor Eren.
Açtın mı?
Hı.
Eren neden öldü? Başınız sağ olsun ablam. Neyden kaza falan mı Eren?
Bayram bence orta geçti. Öznel söylüyorum. King. İdare eder diyor.
Peki.
Allah rahmet eylesin diyor. Kalp krizi geçirmiş.
Ay yazık ya. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İnşallah Eren. Başınız sağ olsun ablacığım.
Bir kişi kaldı. Sen bizim evin yanında mı oturuyorsun diyor Eren Hazal'a. Ne güzel olmuşlar, tertemiz yapmışlar.
Hmm. Allah uzaktan girmezse gider.
Al.
Star hoş geldin Star. Neyi sabitleyeyim ablam? Bir şey yazmamışsın ki sabitleyeyim Star.
Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Beğeni yapar mısınız yeni gelenler? Şu beğeni butonuna tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Su geçe gelmiyor orada. Hepsi girdi mi tavuklar?
Evet.
Efendim Erenciğim.
Uy, Allah. Şöyle kesildi.
Yeni gelenler beğeni yapın lütfen. Yeni gelenler. Şurada bir beğeni butonu var 3 noktada. 3 noktaya bir tıklayıp beğeni yaparsanız yayınımız keşfete düşer. Daha çok kişi oluruz inşallah.
Nasıl olur söyle.
Eren yaz yeni geldi ablam.
İçeride kesin
Yaz yeni geliyor daha. Havalar yeni yeni ısınıyor. Biraz iyice yaz gelsin inşallah. Düşünüyoruz dedim Eren. Daha tam olarak söz vermedim Eren sana. Ama düşünüyoruz oraya gelmeyi. Oraya geldiğimiz zaman seni kesinlikle arayacağım ablacığım. Gezmeye gelirsek, kısmet olursa, Allah kısmet ederse ben seni kesinlikle arayacağım, tamam mı ablam?
Buraya ne ekledi benim?
Erenciğim buradayız, geldik diyeceğim. Kelek. Erenler'de çay içmeye gideceğim Erenler'de.
Anne ATV var.
Değil mi Eren? Nasıl mı arayacağım Eren?
Anne.
Ben buradan yazacağım Eren. Yorum yapacağım sana.
ATV bisikletine
Numaranı alacağım senin.
Sırada anne.
Oradan arayacağım Eren. Olmaz mı?
Senin kanalına yorum yaparım. Sen de yorumu gördüğün zaman o yorumdan bana numara atarsın. Vereyim mi diyor. Şimdi yayında yazma ablam. Şimdi herkes görmesin Eren'cim, tamam mı numaranı? Ben sana oraya geldiğimiz zaman yorum atacağım. Sen yorum hemen görürsün zaten YouTube'dan. Hemen geriye kaldırırsın ben aldığım zaman.
Anne elimi tamam. Oh mis gibi. Ne güzel.
Dur anneciğim, çekil oradan. Oradan çekil, üstün ıslanmasın.
Bana bastırıyor.
Tamam demiş Eren. Anna Isabel'i hatırlıyor mu? Yayın açmış. Aha. Evet bana mı sordun Hazal? Evet ben hatırlıyorum Isabel'i de. Bana mı söylemiştin ablam?
Bu şişe
At onu çöpe. Kalpsiz hoş geldin. Kolay gelsin. Mutlu akşamlar olsun. Teşekkür ederim Kalpsiz. Ne yaptın? Nasılsın Kalpsiz? İmparator geldi. Kolay gelsin diyor. Sağ olasın. Hoş geldin İmparator. Hoş geldiniz. Arkadaşlar 9 kişiyiz ama beğeni 4. Beğenimiz 4'te. Neden acaba? Bu 9 kişinin 5'i nerede ki?
Bakabilir misin?
Bir beğeni yapalım mı arkadaşlar?
Hı?
Yeni gelenler. Nasılsınız diyor İmparator. İyiyim İmparator. Sen nasılsın ablacığım? Kapat. İmparator bir beğeni yapar mısın? Kalpsiz sen de. Hadi ablacığım.
Esra adam burnunun suratına verecek mi? Ben ne yapacağım?
Allah iyilik versin İmparator. Daha iyi olun inşallah.
Suyu azıcık aç içeceğim.
Teşekkürler İmparator Kral. Ablasının gülü. Ablasının bir taneleri bunlar ya. Burada benim evim arkadaşlar.
Benim
Seni göstermiyorum. Camdan görünebilirsin.
Yok.
Bakın size tavuklarımı da göstereyim. Eren, İmparator.
Rümeysa suyu açtı ya alıyor. İçeriden çıkıyor da gidip de bakar.
Bakın burada tavuklarım var. Bakın ne kadar güzeller, görüyor musunuz? Bakın abileri, ablaları.
Anne. Anne.
Efendim. Ne?
Duman çıkıyor.
İşte salladık ya.
Patlar mı anne?
Eviniz çok güzel diyor.
Anne patlar mı?
Evet, bak şöyle göstereyim.
Taş atmış.
Bura yan tarafı evimizin. Bura önü.
Oo!
Arda'yı gösterdim.
Anne şu küçüğü dövüyorlar.
Hayır. Efendim.
Damlıyor içinde.
Sene 92 tavuk yoktu diyor. 92 ne Eren? Burada kaç tane tavuk var biliyor musun Eren?
14. 17.
14 mü?
14. Şu 16 horozla beraber 17.
15 mi?
Şunda şu küçükleri.
Temizlik mi var? Evet, su, kapıların önlerini falan yıkadık suyla. İmparator.
Nereden biliyor?
Sabitlemişsin birini de onu kaldırdım.
Ha, sabitler misin lütfen dedim. Artık.
Rıfkı. Rıfkı'mız biliyor Eren değil mi Eren? Rıfkı'mız var burada bir de. Rıfkı. Yaptın sen. Rıfkı. Teşekkür ederim İmparator. Ellerine sağlık ablacığım. Rıfkı. Selam ver biz Rıfkı arkadaşlara.
Hayır, ne yapıyorum? Nasıl yapıyorum?
Ardacığım oradan çekil. Arkadaşlar beğeni yapmıyoruz ama ya. 8 kişiyiz. Beğeni yapan yok. Abi oradan bize yumurta diyor. Abi değil abla. Abla. Buç oyunda diyor. Buç oyunda.
Ben de.
Rica ederim canım ablam diyor. Teşekkür ederim canım imparatorum benim kralım. Ablasının gülü. Peri abla nasıldır? Peri ablan da iyi Hazal, ne yapsın o da evde.
Benim çok eğlenceli.
Niko geldi Niko. Niko ne yaptın? Nasılsın görmeyeli Niko?
Arda.
Özledim Niko ya.
Esra. Hadi Arda dedim.
Abone oldum diyor. RTYT. Teşekkürler ablacığım. Ellerine sağlık Rex.
Ben de.
Rex.
Hadi.
Abla özür diyor.
Hadi.
Tamam ablacığım, olur öyle şeyler. Neyse ben çıkıyorum diyor. Nereye imparator? İyi ablam, sen nasılsın, ne yapıyorsun? Ben de iyiyim Niko. Uğraşıyoruz.
İkimize de yap.
Dışarıya çıktım öyle.
Hadi.
Biraz bahçeye su tuttum. Bekir geldi.
Hadi
Abla selamlar diyor. Bekir hoş geldin Bekir.
Hadi.
Aleykümselam ablacığım. Ne yaptın? Nasılsın Bekir?
Yapsana.
Kendine iyi bak demiş.
Yap.
Görüşürüz imparator. Sen de iyi bak ablacığım.
Yap.
Dedim lan.
Buradayım ben diyor imparator.
Ne dedim?
İyi yaptın ablam diyor.
Gel pezevenk.
16 kişiyiz arkadaşlar. Beğeni yapalım lütfen.
Hadi bakalım. Şuraya.
Coşkun geldi, Coşkun. Abla Nehirnaz der misin? Nehirnaz, Nehirnaz hoş geldin ablacığım. Ne yaptın? Nasılsın Nehirnaz? Kal diyorsan kalayım diyor. Sen bilirsin İmparatorcuğum. İşin varsa eğer gidebilirsin ablam.
Üç hakkımız var şimdi.
İşin yoksa sohbet edelim. Gitmeni istemem tabii ki de.
Son kararım bir tane seçecek.
Yo, 3 hakkımız vardı.
Tamam hadi son kararı ver.
Ben diyeyim Coşkun, sağ ol, teşekkür ederim ablam.
Yanlış şu.
Bu şu.
Baban almaya gideceğiz ya.
Şu. Şu.
Şu kız gitmez mi dese? İşim yok diyor. Tamam ablam kal o zaman. Nisa geldi.
Ben dedim ilk önce bunu ama.
Selamün aleyküm demiş. Aleyküm selam Nisa'cığım, hoş geldin. Ne yaptın?
Şu, şu.
Nasılsın Nisa? En sevdiğim yemek diyor. Ne en sevdiğin yemek Coşkun?
Ben gördüm. Bu.
Yanlış bu.
Evet bak güvercin nasıl uçuyor. Eren bak, Eren güvercini sever.
Bak bak.
Bak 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 Eren. Bir dakika arkadaşlar, hemen döneceğim, çıkmayın. Hemen bir cevap verip geliyorum arkadaşlar.
O ne bakın.
Gördüm artık.
Bunu gösterdim.
Bilmiyorum.
Gel.
Şey mi yapalım? Sen mi?
Hı. Çıkıyor.